Merhaba millet. Mehmet ve Şerif'le Minecraft oynuyoruz. Bugün size eee, gemilerde kullanabileceğiniz ya da kalelerde bir katapult yapımını göstereceğim. Katapult deniyordu herhalde. Ama ismini hatırlamıyorum. Gerekli olan malzemeler herhangi bir blok, taş basamak, şimdi yarım gerdanlardan, T N T, su, kızıltaş, şalter ve kızıltaş yineleyici. Evet. Aynı bu şekilde yapıyoruz. Evet, buraya koyduğumuz yineleyicileri hepsini en sona götürüyoruz. Evet, hepsi en sona. Ve buraya bir tane redstone koyuyoruz. Çıkan görüntü bu olacak arkadaşlar. Evet, sonra buraya başa geliyoruz ve başa geliyoruz. <laughs> Ve buraya bir şalter koyuyoruz. Baktığınızda devre çalışmış oluyor arkadaşlar. Şimdi sadece T N T'leri dizmek kaldı sıra. Bir blok buraya bir buraya bir tane T N T en, en, en öne koyduğumuz bloğun ve en öne koyduğumuz bloktan bir önceki bloğu boş bırakıyoruz. Ondan sonraki bloğa, ondan sonraki bloğa ve ondan sonraki bloğa koyuyoruz. En baştaki blok boş kalmalı, ay do-, şey içinde su olmalı. Yoksa, e, bütün yerler havaya uçar. Şimdi bakıyoruz, evet, çalıştırıyoruz. Gördüğünüz üzere çalıştı. Mehmet ve Şerif'le Minecraft oynuyoruz. Bu haftaki videomuz bu kadardı. Gelecek hafta yeni videolarla karşınızdayız. Hadi yani herkese iyi eğlenceler, görüşürüz.